Kimse heveslenmesin kardeşim. Biz yine Samsun'dan başlarız. Amasya'ya gideriz. Sivas'a gideriz. Ankara'ya geliriz. Buradan İnönü'ye, Sakarya'ya, Dumlupınar'a, ulan sizi İzmir'e kadar kovalamazsak anamızdan emdiğimiz süt helal olmasın. Sizi de, sizin yedi göbek sülalenizi de, bütün emperyalistleri de yine İzmir'den denize dökeriz. Ama bu memleketi sizin gibi haramzadelere asla teslim etmeyiz.
Sayın Vekil, bak masada dökersiniz siz onu ancak da gelirken şişeyi de getir, boş şişeyi. Lazım olacak. Şimdi bak bak, bunların ciğerine bak, ciğerine. Versene. Kim bu? Venizelos. Denize döktüğünüz yani. Denize döktünüz değil mi? İyi izle CHP'li milletvekili. İyi izleyin. Hikayeden kahramanlar. Koftiler. Bak bu Venizelos. Tanıştırayım. Denize döktüğünüz. Yanındaki de sizin lideriniz, bak burada sırıtıyor İnönü. Bak görüyor musun, bak tipe bak. Yanındaki de karısı. Siz ancak karılarınızı kollarına verirsiniz. Gördünüz? Öyle bir şey yok. Yok, öyle bir şey yok. Anca bu. Anca bu.